Kemik eğriliği varmış aşırı kireçlemeden dolayı. Bir de ellerimde kemik büyümesi var, şekil büyüklüğü. Bu neden olabilir?
Skolyozda omurga eğriliyor. Omurga eğrilince zaten bir taraftaki kaslar daha şiş, bir taraftakiler daha zayıf oluyor hatta.
Hı.
Normal durması gereken bir omurga olmadığı için de sırta ağrılar verebiliyor. Hanımefendi parmaklarımda da çıkıntılar olmaya başladı dedi. Bunun iki tane sebebi olabilir. Birincisi iltihaplı romatizması olabilir. Bilmiyorum daha önce araştırıldı mı, tanı kondu mu?
Hı hı.
İltihaplı romatizması varsa iltihaplı romatizma gider, bütün eklemleri canın istediği zaman tutar, kireçlendirir, iltihaplandırır, ödemlendirir.
Hımm.
Parmaklarda da eğrilikle kendini gösterir ama bazı grup hastalarda iltihap olmadan da çok kullanmaya bağlı, ellerini fazla kullanmaya bağlı kireçlenmeler olabiliyor. Eğer iltihaplı romatizması varsa MR'larına bakıp ondan sonra muayenesine bakıp sırt, boyun nerede problem varsa prolozon enjeksiyonu yapılabilir. Çünkü iltihaplı romatizmada proloterapi ve PRP'den uzak duruyoruz.
Hı hı.
Onlar mikropsuz iltihaplanma yoluyla iyileştiriyor. Onlar da prolozon yapıyoruz. Ama iltihaplı romatizması yoksa, kan sonuçlarında iltihap yok, böyle bir tanısı yoksa proloterapi enjeksiyonları yapılabilir. Belli bir yaştan sonra eğrilikler düzelmez.
Hı hı.
Ağrılarını giderip rahat hareket edebilmesini sağlayıp ondan sonra bu şekilde stabil kalmasını sağlayabiliriz. Eskiden 5-10 dakika ayakta durup bir bulaşık yıkarken ağrısı oluyorsa süreyi işte yarım saate kadar uzatabiliriz.
Hı hı. O süreyi uzatabiliriz.
Çok ileri vakalarda ben hep diyorum hani 20 yaşına sizi döndüremem ama hani günlük yaşantınızı rahat idame ettirecek, gezmeye gidip alışveriş yapacak vaziyete getirebilirim diyorum.
Hı hı. O bile çok kıymetli tabii. Evet hocam.